Merhaba takipçilerim, karşınızda kanalımıza haber sonra yandan bildirim açalım. Videodan haberdar olun, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum, yorum yapmayı unutmayın takipçilerim. Kanalda sonrasında seviyorum takipçilerim, bu takipçilerim. Cooler Master Cooler Master fan çok kalitelidir. Takipçilerim, soğutması çok iyidir. Takipçilerim, bir alt bloğu yok yoktur. Ama kasa kasada kasa kasada kullanabilirsiniz bu fanı takipçilerim. Bu fanı kasada kullanabilirsiniz. Bu, bunu kasada kullanabilirsiniz bu takipçilerim. So, soğutması çok çok güzel soğutuyor bunu takipçilerim. Çok güzel soğutuyor bunu takipçilerim. üç bin üç bin soketli girişi var bunun takipçilerim. Çok güzel, çok güzel bir, çok kal çok kalitelidir bu takipçilerim. Bu çok kalitelidir bir takipçilerim. Bu bu fan çok kalitelidir takipçilerim. Çok güzel bir, çok kalitelidir takip çok kalitelidir takipçilerim. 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 Bu fan takipçilerim. Çok kalitelidir takipçilerim. Bu fan çok kalitelidir takipçilerim. Çok kalitelidir takipçilerim bu fan. Çok kalitelidir. Fan soğutması çok iyidir. Soğut, soğutma sistemi çok iyidir. Bunun soğutması çok iyidir. Takipçilerim. Bunun soğutması çok iyidir. Takipçilerim. Bunun soğutması çok güzeldir. Takipçilerim, bunun soğutması çok güzeldir. Takipçilerim, soğutması çok güzeldir takipçilerim. Bunun soğutması çok güzeldir takipçilerim.
Soğutması Cooler Master kalitelidir takipçilerim. Cooler Master kalitelidir takipçilerim. Cooler Master kalitelidir takipçilerim. Cooler Master takip çok kalitelidir. Cooler Master takip takipçilerim. Cooler Master çok kalitelidir takipçilerim. Çok kaliteli, kalitelidir takipçilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kalın. Kırıklar iyi günler. Baba güle güle görüşürüz. Baba.